Merhaba değerli dostlar. Suat Pazar'da kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Çubuk Hayvan Pazarı'na geldim. Fiyat araştırması yapacağız arkadaşlar. Küçükbaş, büyükbaş. Bakalım fiyatlarda bir düşme var mı? Nelerdir sizlere bilgi vereceğim inşallah arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olur, like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Arkadaşlar şu yeni doğmuş sanki. Şöyle iyice çekeyim. Anasının kopyası.
Keçi mi? Emre! Keçiye ne istiyorsun?
Keçiye 8,5 diyor.
Keçi oğlum. Oğlan.
8,5 diyor.
Oğlayla 8,5. Koyunlar kaç lira abi?
Abi bunlara 4,5 diyor.
4,5. Keçi satıldı herhalde.
Keçi duruyor. Ona da 8,5 istiyor.
8,5. Ha. Yavru yeni doğmuş herhalde abi.
Yeni yeni.
Maşallah.
Yavru yeni. Daha genç, neyine bakıyorsun?
Ama
Ha.
sütüne bakıyor herhalde.
Abi sen oğluma ben hoşuna mı 22 lira. Bunları sana vereyim. Sağ olsun.
Arkadaşlar boş dana düğemiz 70 lira. Maşallah tosun bozan gibi büyük arkadaşlar maşallah ya. Güzel, 70 liraya. Boş bir düve.
64'lere geliyor. Buzağlı inek.
Buzağlı inek 64'e geliyor.
Evet.
Toplam kaç dedin abi fiyatı?
6, 450 milyon.
450. 2, 4, 6, 7 tane.
6 tane buzağlı, bir tane düve.
Evet maşallah. Abi hayırlı pazarların olsun, hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Şöyle çekelim iyice. Arkadaşlar almak isterseniz Çubuk Hayvan Pazarı'nda abimiz burada.
Arkadaşlar tanesi 75'er lira. Buzağlar 75'er lira arkadaşlar. Ah! Lan ayağıma bastı ya.
Dayıcım.
Kaça lira abi?
Bunlara 48 lira diyorum.
48 çok iyi abi. Yan taraf 75 diyor.
Vallahi iyi ama pazar
Bu taraf 48 ama bunlar ha dana, tamam şimdi oldu.
48. Bunlar düğe, onlar dana. Şimdi oldu, düzeltelim.
Şimdi düzeltelim aynen. Hayırlı pazarlar olsun abi. Hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar bunlar dişi, diğerleri erkek. Fark oradan. 2, 3, 4, 5 tane var.
İki, yani bir günde sütünü değil ki bir gün fazla sağ ne var yani? İnek damızlık değil abi. Bir inekle ben 1-2 bin lira sen arar mısın abi? Katır abi. Ben bir şey derim abime olur. Abim olursa 115 lira.
70'er lira.
5 lira ekmek alırım abi.
Sinan dedem bir konuşma yapsın şöyle kafiyeli bir konuşma.
Düveyi alacaksanız alın bak. Düve çok güzel bir düve.
Kaç lira diyoruz abi?
Bunu 95'e vereceğim.
95 lira. Bakın arkadaşlar maşallah. Kaç kilo sütü çıkar abi?
13 kilo sütü var baba.
13 kilo. Oo maşallah.
Sigara yoksa paket vereyim.
Yok.
Şöyle arkadan.
Bak arabada var.
Arkadaşlar iki tanesi 90 liraymış. Kardeşim öyle diyor. Şöyle çekelim de. Hayırlı işler olsun kardeşim. Hayırlı pazarlar.
Dayı bak. Daha demin de bir de Ya zarar zaten zarar.
120'şer lira mı? Sadece bu mu 120?
Üçü.
Üçü 120'şer lira.
120'şer.
Maşallah. Bu kaç kilo gelir kardeş yaklaşık ya? 500 gelir mi canlı?
Allah canlı. 550'şer gelir.
550'şer. Arkadaşlar şöyle bakın maşallah tosunu. 550 kilo gelir diyor. Aman dur. Şu var, yanında da var. Bu da senin. Bu da senin. Maşallah. Bir de üçüncümüz. Bunlara 120'şer lira diyor. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun. Fiyatlar nedir?
Burada bak hayırlı.
Simentallar kaç lira abi?
Kaç para diyorsun hoca dayı, bak adam kameraya çekiyor.
Arkadaşlar çiftine 125 lira diyor abimiz. İki tane.
Lan ne yaparsın?
120 şu ne dedik? Şu siyah ne dedik abi?
Siyah bizim değil abi.
Ha, şu düveye ne dedik? Ha, şu tosun var.
Ha.
O ne kadar?
95 diyorsun abi.
95. Şu ikisi sizin değil mi sadece?
Evet. Şu var abi.
O ne diyorsun abi ona? Yine 70.
Ona da 70 lira diyoruz abi. Düve var 75 lira abi.
Ha, şurada düvemiz var. Maşallah. Ama abi şu pazarın en büyük malı 125 lira abimiz böyle dedi. Abi hayırlı pazarlar olsun, hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun abi, sağ ol.
Abi ben şunu yayınlarım. 6'şer lira mı?
Evet baba.
Maşallah. Şöyle bakın. 6'şer lira. Abi hayırlı pazarlar olsun, hayırlı işlerin olsun sağ ol. Amin.
Üst üste 105'er diyoruz abi.
105'er lira. Maşallah.
Erkekler abi.
Erkekler. Şu güzelmiş abi ya. Şavrole. Tam şavroleymiş maşallah. Bu da aynı fiyat. Hepsi aynı fiyat değil mi?
Üst üste alırsa öyle ama tek alırsa Şavrole 118 lira diyor.
118 lira. Ha, üst üste alırsa 105'er lira.
Üst üste alırsa 105'er.
Evet. 3 tanesini şöyle maşallah o da pozunu verdi. Şavroleyi bir de yandan çekelim abi.
105'er lira. Abi hayırlı pazarların olsun, hayırlı işlerin olsun. Suat Pazar'da abi. Bunlar hep düve. Boş mu abi bunlar?
Boş abi.
Boş düveler. 75'er lira diyor abimiz. Çubuk hayvan pazarında arkadaşlar. Buzağlar da mı senin abi?
Yok.
Şu dördü arkadaşlar. 75'er lira. Abimiz geldi mi yardımcı olacak. Pazarlık sünnettir. Şöyle bakalım. Abi hayırlı pazarlar olsun, hayırlı işler olsun.
Erkekler.
Erkekler 60'ar lira.
He.
Dişiler ne kaç lira abi?
Onlar da 52'şer lira.
52'şer lira diyor abimiz arkadaşlar. Bunlar 52 lira. Dişi. Burada daim 60'ar lira diyor. Yok hani gel. Hayırlı işler abi, hayırlı pazarlar olsun.
Güle güle abi. Bunlara mı abi?
Evet abi, bunlar ne diyor mesela?
65, 68, 75.
65, 65, 68, 75 dedi abi. Şöyle bakın arkadaşlar ineklerimiz. Şu senin mi abi? Şu düve?
Değil abi.
Değil. Bir de şu mu vardı abi? Ona ne dedik abi?
Abi ona 45 dedik. Ona da 75 diyoruz.
45'e 75 maşallah.
Onu da 65 diyoruz.
Çok güzel abi fiyatları. Abi hayırlı pazarlar olsun, hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Şöyle çekeyim arkadaşlar da. Danaya 85 diyor abimiz.
Ya baba daha büyük dana var. Hangisini istersen onu al. Bunu al. Ne istersen onu al dayı. Daha aç da bak.
80, diğeri 85 arkadaşlar.
La baba bu 80'in birine sana biter. Yok. 80'in üstünde almadan veremem. Üstünden bir şey almam gerek.
Kaç para bu?
Hasan bir malımız var. Hasan ne?
İnek 155 lira arkadaşlar. 20 kilo süt veriyormuş. Maşallah.
Ya 60 lira diye bakayım buna gel.
Hasan üstünde bana üstünde. Oraya yeme şansın yok.
155 lira.
Üstünde bana.
60 lira diye 60 lira.
Üstünde bana Hasan. Hasan üstünde bana. Alsan da almasan üstünde.
Arkadaşlar yavrusuyla dişi buzağısıyla 87'ye bitti. Giden inek 87 lira arkadaşlar.
Oo, tırnaklara bak.
Abica bunun tırnakların hepsi yapılacak.
Ayaklarının altına O zaman basmaz beton bu senin.
Yapılacak, hep yapılacak. Ben sana derin almayacağım, derin. Derin almayacağım. Derin almayacağım.
İnek dana değil.
Karagöz amma huysuzsun ya. Bir dur bir. Uzatmışsın tırnakları. Şuna bak. Upuzun tırnağın var ya.
Bunlar şimdi
Şimdi bunlar 87,5 lira abi. Tanesi.
87,5 tanesi arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bakın. Maşallah kaliteli mallar zaten kardeşim de olur.
Pazarın en kaliteli malları.
Ben her pazar geliyorlar sağ olsunlar.
Allah razı olsun. Her pazar buradayız.
Her pazar mallar burada maşallah.
Çadırda, pazarda.
Şöyle bakın.
120 lira.
87,5'tan pazarlığımız var.
Aynen öyle abi. Bütün padoklarımız dolu.
Arkadaşımız elinde. Şu diğerleri de senin herhalde abi.
Aynen abi, onlar da.
Onlara sen bunları bayramda getireydin ne giderdi maşallah.
Ya bayramda getireydik.
Bunlar 200 liradan aşağı gitmezdi.
Gitmez de en az 200 lira.
Şöyle. Şuna baksana abi ya. 120 mi diyorsun abi sen şimdi buna?
Aynen abi.
Maşallah ya.
Yani dediğim gibi pazarda bizim üstümüze yok bu konularda.
En kaliteli, evet.
En kaliteli, en uygun, en hesaplı hayvan bizimkiler.
Şöyle iyice bakın arkadaşlar da. Aslında seni bulmaları için bir numara versek kardeş.
Vallahi her hafta veriyoruz da kimse bizi bulamıyor. Nedense yani
Bulmuyor mu ya? Allah Allah. Abi şu nasıl alınmaz ya? Şöyle bakayım.
millet pahalıya alışmış abi. Şimdi pahalı görünce gelip şu danayı çeker misin?
Abi şu sarıya falan bir baksanıza arkadaşlar, 120 lira diyor.
Hani millet pahalıya alışınca tabii ucuz mal onların gözünde düşüyor.
Buradaki ucuz mala inanamıyorlar herhalde böyle.
Aynen.
Ya yanlış yalan söylediğimiz mi düşünüyorlar?
Bizi tanımadıkları için.
Nedir kardeş ya?
Herhalde öyle düşünüyorlar. Bizi daha tanıyamadıkları için abi.
Burası Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar. Şu mallara bakar mısınız? 120 lira.
Bizi tanıyanlar da vazgeçemiyor.
Geçemezler abi. Şöyle maşallah abimizin, kardeşimin çok güzel malları var arkadaşlar.
Allah razı olsun abi.
Tosunlar. Gördüğünüz gibi. Geldiğinizde bakın şu sıra hep onun. Burası onun arkadaşlar. Şurada düveler var herhalde bir de kardeş.
Aynen abi. Orada diyorlar.
O tarafa da bir bakalım istersen.
Bakalım abi.
En azından oranın da fiyatını belirleyelim. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ama daha gel aslanım.
Bunlar mıydı abi?
Aynen abi.
Bunlara ne istiyoruz abi şimdi?
Bunlara da 85 lira diyoruz abi.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Kaç?
85 lira diyoruz abi.
85'e lira.
Aynen.
Maşallah.
Full kaliteli ya. Bir tane kırık yok.
Kalite. Abi 120'likten maşallah yani inşallah satarsın. Çok güzel yani.
İnşallah biz satarız yani. Burada dostumuz, çevremiz çok. Tabi oradan gelen abilerimiz, ablalarımız da.
Çevreniz çok. Buradan Suat Pazar'da kanalında izledik geldik diyenlere ikramımız da var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burana 85 lira diyor abimiz. Ama tosunlar bayağı hoşuma gitti. Onu söyleyeyim arkadaşlar. 120 lira diyor. Pazarlığımız var diyor kendisi. Böyle iyice çekin. Karşıda da pazarlık var. 25 tane alacakmış abimiz ama bir anlaşamadılar. Diyordum ama anlaştılar herhalde. Oraya bir geçiş yapalım. Nereden geçelim?
2, 4, 6, 8, 10. Kaçıyor onlar. Eyvah. Adeti 85 lira arkadaşlar. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.